Hastane noktasında siz daha çok Tirebolu'dan istifade ediyormuşsunuz. Ve bu konuyla ilgili de yine Ankara'ya döner dönmez Sağlık Bakanıma da talimatı verip buraya bir gün hastanesi İnşallah yani böyle bir hastaneyi de buraya süratle kazandıralım, yapalım istiyorum ve döner dönmez bunun talimatını verip buraya böyle bir gün hastanesini inşa edip hemen doktorunu, hemşirelerini buraya tayin etmek suretiyle de bu adımı atalım istiyorum. Burada tabii TOKİ'nin yapacağı malum işler var. TOKİ'nin yapacağı işlerde de merkezde heyelan riski altındaki konutlarımızın yerine 120 konut inşa edeceğiz. Çevre Şehircilik Bakanım yanımızda inşallah. Çevre Şehircilik Bakanımız süratle bunun adımlarını atacak. Ve 55 tane dükkan yine TOKİ kanalıyla burada yapacağız. Zaten bunların altyapı eksikliklerini gidermiş vaziyetteyiz. Hemen süratle dükkanları da bitirip sahiplerine teslim edeceğiz. Az önce söylediğim müracaatları halinde de 50'şer bin lira kendilerine vereceğiz.
Çok sağ olun başkanım.
Değerli kardeşlerim, köyleri unutmak diye bir şey zaten asla yok. Demek ki Dereli'deki konuşmayı dinlemediniz. Dinlediyseniz köylerle ilgili müjdeyi zaten orada verdim. Hemen dedim, girişte ahır yapıyoruz. Ahırın üstüne de konutu yapıyoruz. Ve orada da gerçekten çok farklı bir proje uygulamak suretiyle benim için ninelerimizin, analarımızın o yaşadığı koşullarda inşallah o güzel konutları yapıp sizlere teslim edeceğim.
Değerli kardeşlerim, şimdi buradan tabii bizim süratle Tirebolu'daki olay yerlerine de geçeceğiz. Sizin dualarınıza muhtacız. Ve ben de ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza şifalar dilerken elhamdülillah şimdi yaralımız da kalmadı. Hepsi çıktılar. Ama şu anda 5 tane aramakta olduğumuz vefatımız var. Onları da inşallah bir an önce ulaşır, bulur ve böylece aileleri de bu noktada huzura kavuşmuş olurlar. Allah yar yardımcımız olsun. Unutmayın, unutmayın. Kaza ve kader bizim imanımızın gereğidir.
İyi ki varsınız.
Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.